Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün kart tanıtım videosu çekiyoruz. Evet. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip beğenirseniz çok sevinirim. Ve başlayalım. Evet. Taffarel var. Kaleci Galatasaraylı. Brezilyalı doksan beşlik. Evet. Muhammed Salah var Liverpool seksen dokuzluk. Sonra Donatello var böyle süper kahraman şeklinde. Böyle Toto, Premier, Premier League, E A Sports, FIFA'nın galiba. Sonra Roberto Firmino var. Kovacic var. Böyle. Kartların arkası bu şekilde. Efsane efsane yüzde yüz futbol diye geçiyor. Böyle arkaları. Yani. Evet, devam edelim. Kovacic, De Jong, Di Maria, Hacı, efsaneliğin efsane ve Lionel Messi, Fernando Muslera. Ne? Galatasaray'a ilk imza attığı dönemin zamanı. Goretzka, Sergio, Sergio Oliveira, Donnarumma, Modric, Martinez, Mahrez, Lucas Torreira, Foden, İbrahimovic. Gücü kırk beşlik. Çok saçma. Coman, Verratti, Dybala, Yaya Toure yine süper kahraman şeklinde. Walker, Casemiro, Sneijder ve Eder Militao. Arkadaşlar Kimpembe, Gnabry, tekrar Sergio Ramos. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.